Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz, neşeniz yerindedir. Bugün sizlerle bir eril dişil açılımı gerçekleştireceğiz. Ve güncel enerjilerde, ilişkilerde neler oluyor bunlara bakıyor olacağız arkadaşlar. Kollektife niyetle bakımlarımı gerçekleştireceğim. Lütfen sizler de enerjiyle uyumlanmak için beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi ve yorumları aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Ben kartlarımı oluştururken sizler de aklınızdaki kişilere odaklanırsanız ve o güzel enerjilerinizi bu videoya yönlendirirseniz oldukça mutlu oluruz. Evet, kartlarımızı oluşturduk ve artık yorumlamaya hazırız arkadaşlar. İlk olarak aklınızdaki kişilerin, yani kolektifteki eril enerjinin sizinle ilgili güncel durumlarını bir görmek istiyorum. Öncelikle şu anki süreçte özellikle biraz daha dünyevi konuları ön planda gibi görünüyor. Biraz daha bu noktada negatif düşünceleri, inançları, onu kısıtlayan, zincirleyen durumlar olabilir. Bu ilişkide belki de engel teşkil eden finansal konuların gündemde olduğunu düşünüyor olabilir. Bu noktalarda biraz kendisini engellenmiş, zincirlenmiş, kısıtlanmış hissediyor olabilir. Gene bunlarla beraber aklınızdaki kişilerin içerisinde bulunduğu belki de daha sağlam, daha somut bir ilişki içerisinde olmaları bu ilişkiye biraz daha belki de dürtüsel ilerlemesine sebebiyet veriyor olabilir. Bağlılıklarım var, bağımlılıklarım var, engellerim var, beni bağlayan durumlar var dediği ve bu noktada belki de somut adımlar atmakta biraz zorlandığı bir sürecin içerisinde olabilirler sizinle ilgili. Peki dişil enerjinin eril enerjiyle ilgili güncel durumu nedir dediğimizde Dişil enerji der ki şu anki süreçte ben kandırıldım. Bana belki de bu ilişkide çok fazla evlilik düşüncesiyle gelindim. Evlilikle ilgili çok güzel belki de hayaller kurduruldum. Ama işin sonucunda şu anki süreçte ben bunların hepsinin yalan, dolan, bir kandırmaca, bir aldatmaca olduğunu düşünüyorum. Ve şu anki süreçte özellikle aklımdaki kişi gelse dahi bu zamana kadar söylemiş olduğu yalanlar, arkamdan çevirmiş olduğu işler, belki de onun evli olması benim ona dair ciddi anlamda güvenimi sarstı dediğiniz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişilerin düşünceleriyle devam edeceğiz. Geçmişte özellikle sizinle ilgili ne düşünmüşler? Geçmişte özellikle hem burada ay kartıyla gelmesi ve abanozla birlikte gelmesi, ciddi anlamda korkuları, endişeleri, kaygıları sebebiyle bilinçaltındaki o korkular biraz daha gün yüzüne çıkmış olabilir ve bu durum onun iç dünyasında bir takım karmaşalara, üzüntülere, kederlere sebebiyet vermiş olabilir. Özellikle bu zamana kadar belki de sakladığı, gizlediği, açığa çıkarmadığı konular, durumlarla alakalı bir takım yüzleşmeler yaşanmış olabilir. Artık burada bir takım belirsizlikler, gizli saklı konular gündeme gelmiş olabilir. Veya sizin onunla ilgili, onun sizden sakladığı konuları, durumları öğrenmeniz bu ilişkide onun biraz daha böyle sıkıntıya düşmesine, onun üzülmesine sebebiyet verecek olabilir. Eğer bunları öğrenirse o ciddi anlamda üzülür. Eğer bunları öğrenirse bu ilişkide ben sıkıntıya girerim, sıkıntıya düşerim dediği bir takım konular, durumlar yaşanmış gibi görünüyor. Peki sizlerin geçmişte aklınızdaki kişilerle ilgili düşüncelerinizde ne var dediğimizde, öncelikle aklınızdaki kişilerle ilgili her ne kadar hayalleriniz olsa da yakın geçmişte güzel hayaller, niyetler, istekler, planlar içerisinde olsanız da bu ilişkiyi sağlamlaştırmak istemişsiniz gibi görünüyor. Artık bu hayallerinizi gerçekleştirme noktasında aklınızdaki kişilerden güçlü adımlar beklemiş olabilirsiniz ama burada gene de onun belki de bu zamana kadar bu ilişki içerisinde hep böyle kendi kalesinde kalması, bu sınırlarından çıkamaması, ilişki içerisinde hep böyle temkinli ilerlemek istemesi, yavaş ilerlemek istemesi biraz sizi hayaller noktasında yanıltmış, yanılsamanıza sebebiyet vermiş olabilir. Peki duygularda ne var? Duygularda der ki benim ona karşı engellerim var. Her ne kadar ben bu ilişkide, ilişki üzerindeki bu kara bulutları dağıtmak istesem de benim engellerim var. Sağımda, solumda, önümde, çevremde bu ilişkide adım atmamı engelleyen koşullar var ve ben psikolojik olarak belki de artık bu koşullara adapte olmak zorundayım. Ben bu gerçeklerle belki de yüzleşmek zorundayım dedim. Ve bu ilişki biraz daha engelleyici bir rol üstlendiği bir süreçte gibi görünüyor.
Peki sizler aklınızdaki kişilere dair ne hissetmişsiniz? Sizler ona güvenmekte ciddi anlamda zorlanıyorsunuz. Aklınızdaki kişilerin bu kadar dünyevi odaklı olması, bu kadar belki de düzenine, parasına, kariyerine odaklanması veya burada gene eğer çocuklu bir aklınızdaki kişiden bahsediyorsak, işte çocuğundan kaynaklı size güvenilir adımlarla gelme noktasında biraz zorlandığınız, biraz bu noktada güven problemleri yaşadığınız bir süreciniz var gibi görünüyor. Çünkü burada Parseltra ile gelmiş ki Parseltra biraz zor bir karakterdir ve güvenmekte biraz zorlanır. Çok fazla kafasında bir şeyleri düşünür, kurgular, sürekli böyle bir zihinsel olarak geviş getirir ve aklındaki kişi her ne kadar bu noktada somut adımlarla gelse de biraz bu noktada güvenmekte zorlanıyor olabilirsiniz gibi görünüyor. Evet, ben ona güvenmek istiyorum. Evet, onun bana sağlam adımlarla gelmesini istiyorum. Ama bunun için de beni ikna etmesi gerekiyor. Yani bu noktada beni ikna etmesi biraz oldukça zor. Benim bu kişiye güvenmem oldukça zor dediğiniz, biraz güvenmekte zorlandığınız bir sürecin içerisinden geçmiş olabilirsiniz gibi görünüyor. Peki aklınızdaki kişilerin eylemleri ne yönde gelmiş? Şimdi burada eylemsel olarak bakıldığında hem Yakut kartıyla gelmesi hem tılsım yedilisiyle gelmesi size karşı ciddi anlamda böyle alev alev cayır cayır bir aşk olabilir. Ve bununla ilgili belki de beklentiler noktasında her ne kadar size karşı böyle güçlü bir aşk içerisinde olsa da, yoğun bir duygu içerisinde olsa da beklentiler noktasında biraz sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir. İlişki içerisinde yapması gereken, oldurması gereken konular, durumlarla alakalı bu zamana kadar biraz belki de eksik kalmış, yarım kalmış olabilir gibi görünüyor. Artık burada yapmış olduklarıyla yüzleşen ve bunun karşılığını almak isteyen, beklentiler noktasında hayal kırıklıklarıyla bir takım şeyleri gündeme getiren bir aklınızdaki kişi olabilir gibi görünüyor. Evet, benim ona karşı duygularım var. Benim ona karşı güçlü duygularım var. Ama beklentiler noktasında ben bu kişiyi hayal kırıklığına uğrattım. Biraz onu bu noktada belki de motivasyonunu düşürdüm dediği bir sürecin içerisinde olabilir. İlişki içerisinde yapması gereken ikili ilişkilere uygun o kurallara belki de riayet etmemiş olabilir. Size karşı eylemlerinde ne var dediğimizde, Şimdi sizin eylemlerinize bakıldığınızda sizler aklınızdaki kişilerin karşı biraz daha böyle bağımlılık çalıştırmış olabilirsiniz. Hani biraz daha böyle narkoz gibi düşünün. Hani sizi uyuşturan, her ne kadar bu ilişkide belki de tamamlama isteğiniz olsa da belki de bu zamana kadar vermiş olduğunuz emekleri düşündüğünüz, buradaki gayretinizi, çabanızı düşündüğünüz ve bu sebeple bu ilişkide biraz böyle bir bağımlılık enerjisine kendinizi bürüdüğünüz bir sürecin içerisinde olmuş olabilirsiniz. Evet, ben bu süreci tamamlamak istiyorum. Evet, benim ona karşı kuşkularım var, şüphelerim var. Hayaller noktasında belki de yaşadığım hayal kırıklıklarım var. Ama çok fazla da emek verdim. Çok fazla da çaba sarf ettim. Ben bu döngüyü tamamlamak istiyorum düşüncesiyle biraz daha bağımlılık gösteren bir eylem, tavır, tutum gerçekleştirmiş olabilirsiniz gibi görünüyor. Peki güncelde ne var? Aklınızdaki kişiler şu anda sizinle ilgili neler düşünüyorlar? Şu anki süreçte biraz daha Ebra ve değnek altılısı ile beraber geliyor. Ve şu anki süreçte der ki biraz daha duygusal olarak olgunlaştıkları, bu ilişkiyi ileriye götürebilecek, ilişkide başarılı bir şekilde ilerleyebilmenin belki de yollarını aradığım, biraz daha ilişkisine, duygularına size sahip çıkabilecek o gücü, enerjiyi kendilerini hissettikleri bir süreçte gibi görünüyor. Değnek altılısı Jüpiter'in Aslan'da olduğu bir süreçten bize bahseder ve burada kişinin liderliğinin, yöneticiliğinin, gücünün, özgüveninin, cesaretinin biraz daha yükselişte olduğu, biraz daha geliştiğini ve artık belki de bu ilişkiye sahip çıkabilecek, ilişkiyi koruyabilecek, duygusal olarak biraz daha olgunlaşmış bir enerjiden bize bahsediyor olabilir. Sizin güncel düşüncenizde ne var? Şimdi sizler bu süreçte biraz daha belki de yaptığınız içinde bulunduğunuz, ilişkide yaşamış olduğunuz haksızlıkları düşünüyor olabilirsiniz. Ve bununla beraber belki de artık bu süreçte aklınızdaki kişiye belki de bir bedel ödetmek, o noktada belki de artık bu ilişkiye biraz daha hırsla, biraz daha egoyla yaklaşmak istiyor, düşünüyor olabilirsiniz. Ama gene de bununla beraber hem Munzur kartının gelmesi, her ne kadar evet ben haksızlığa uğradım ve bunun bedelini ödetmek istiyorum deseniz de yine de bu ilişkide sabırla ilerlemek istediğiniz ve artık bu sıkıntılı sürecin, zorlu sürecin nihayete ulaşmasını düşündüğünüz, istediğiniz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Çok fazla aslında sıkıntı çekmişsiniz, çok fazla haksızlığa uğramışsınız ve bir o kadar da aslında şu anki süreçte sanki biraz bunun bedelini ödetmek istiyorsunuz. Sanki biraz bu noktada aklınızdaki kişilerden böyle bir intikam alma düşüncesi özellikle hali hazırda olabilir gibi görünüyor.
Duygularda ne var? Şimdi burada Tılsım Altılısı ve Selena ile geldim. Selena biraz daha ilişkide mutlu olmak adına aslında her kalıba, her şekle giren bir kişilikten bahseder. Hani biraz daha böyle mutlu olmak için her kılığa giren deniz ya, sürekli böyle maskeler takan, olmadığı kişiler gibi görünen bir tarafı olabilir. Ve şu anki süreçte Tılsım Altılısıyla da geldiği için artık bu noktada gerçekten o ilişkinin sorumluluğunu alabilmek, ilişkide belki de hak ettiğinizi vermek, biraz daha sorumluluklarının farkında, ikili ilişkilerin getirmiş olduğu sorumlulukların farkında, bilincinde ilerlemek isteyen, artık bu noktada belki de kendisini değiştirmek, yenilemek isteyen bir aklınızdaki kişi olabilir. Artık burada mutluluğu tamamen kendi içinde arayan birisi var gibi görünüyor. Sağa sola her çevreye böyle adapte olmaktan ziyade sorumluluklarının bilincine vararak ikili ilişkileri uygun hareket etme noktasında ilerlemek isteyen ve bu noktada belki de mutluluğa ulaşabileceğine inanan bir aklınızdaki kişi olabilir. Sizin duygusal alanınızda ne var? Şimdi hem burada ev kartıyla hem değnek dörtlüsüyle gelmesi. Sizler içsel olarak aslında bu kişilerle tamamlanmak, ev, aile, yuva olmak istiyor olabilirsiniz. Artık bu noktada bu ilişkiyi tamamen içten içe, her ne kadar böyle bir intikam alma güdünüz, isteğiniz olsa da, her ne kadar bu kişinin size haksızlık ettiğini düşünseniz de, yine de bu kişilerle ilişkiler noktasında tamamlanmak, dört dörtlük düzenli bir ilişki içerisinde olmak, artık bu kişiyle böyle bir ev, aile, yuva temasına bürünmek istiyor olabilirsiniz. Tamamen böyle evlilik odaklı ilerlemek isteyen, bu ilişkiyi uyumlu hale getirmek isteyen, bu ilişkiye dair artık böyle bir takım kutlamalar yapmak isteyen, hem ailelerinizin onay verdiği, hem çevrenizin öngördüğü, hem ilişkide önünüzdeki engellerin kalktığı bir süreç içerisinde olmak isteyen bir yönünüz olabilir gibi görünüyor. Peki eylemler güncelde ne yönde? Karşılıklı olarak her iki taraf birbirine dair nasıl bir eylemde bulunuyor? Şimdi burada aklınızdaki kişiler aşıklar kartıyla artık bir seçim yapacak olabilirler. Yeni bir takım kararlar, yeni bir takım iletişimler yapılacak olabilir. Artık bu noktada tamamen sadakat noktasında bir takım seçimler, tercihler yapılacak gibi görünüyor. Ve bu ilişkide daha sağlıklı bir takım iletişimler gerçekleştirilecek olabilir. Size karşı sadakati, size karşı bağlılığı noktasında artık bir noktada sizi ikna etmek isteyecek olabilir gibi görünüyor. Çünkü aşıklar kartı 6 numarayla geliyor.
Ve uyumdan, aşktan, sevgiden, dengeden, sorumluluklardan ve bize iradeden bahsediyor. Burada tamamen kendi isteği, kendi dileği doğrultusunda ilişki noktasında bir karar verecek olabilir. Ve bu doğrultuda artık sizinle bir iletişime geçecek olabilir. Ve burada köpek kartıyla da gelmiş olması tamamen sadakat noktasında, tamamen size bağlılığı noktasında bir takım kararlar alacak olabilir. Yeni bir takım tercihlerde bulunacak olabilir. Size dair eylemleri güncel enerjide bu şekilde gelmekte olacak olabilir. Ve sizin tarafınızdan da baktığımızda aklınızdaki kişilerde biraz daha artık kendisine güvenecek şekilde, inisiyatif alacak şekilde, tamamen özgüvenli bir şekilde bu ilişkide yeni bir takım şeyler başlatmak istiyor olabilirsiniz. Ve aklınızdaki kişilerin size güven verecek şekilde daha geleneksel bir forma bu ilişkiyi bürüyecek şekilde gelmesi dahilinde bu ilişkiye yeniden bir şans vermek isteyecek olabilirsiniz. Yeniden bir şeyleri başlatmak isteyecek olabilirsiniz gibi görünüyor. Evet, ben şu anki süreçte yeni bir takım başlangıçları düşünüyorum. Ben bu ilişkiye yeniden bir şans vermek istiyorum. Bu ilişkide yeni başlangıçlar olsun istiyorum. Ama nasıl? Tamamen Sunit enerjisinde gelirse, tamamen bu ilişkiye sahip çıkacak şekilde, ailesiyle benim aramda bir denge kuracak şekilde, bu ilişkiyi geleneksel formlara taşıyabilecek şekilde gelirse şayet ben bu ilişkiye yeniden bir şans vermeyi düşünebilirim dediğiniz bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Peki ilerleyen süreçlerde neler olabilir? Şimdi aklınızdaki kişilerde artık bir özgürleşme hakim olacak gibi görünüyor. Özellikle düşünsel alanda. Artık dört dörtlük bir ilişki içerisinde olmak istemesi, ilişkide bir tamamlanma isteği içerisinde olması, onu biraz daha özgür bir düşünceye itecek olabilir. Biraz daha bu ilişkiyi ön planda tutmak, ilişkinin ışığını parlatmak, bu ilişkide yeniden bir takım şansları, fırsatları değerlendirmek isteyecek olabilir. Biraz daha özgür, biraz daha kendinden emin, biraz daha bireysel bir şekilde ilerlemenin kararlarını alacak olabilir gibi görünüyor. Sizin gelecek düşüncelerinize baktığımızda ise artık bu ilişkide beklediğiniz adımlar, teklifler çok romantik, çok duygusal bir şekilde gelecek olabilir.
Bu ilişkide her ne kadar bu şekilde adımlar gelse de, aklınızdaki kişiler size tamamen duygusal ve romantik bir şekilde gelse de ilişkinin biraz o zorluk tarafını, engellerle ilgili bir takım şeyleri düşünecek, değerlendirecek olabilirsiniz gibi görünüyor. Ama gelen kişi oldukça özgür, oldukça güçlü, kendinden emin bir şekilde geliyor. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Peki duygular ne yönde olabilir? Artık burada ciddi anlamda manevi olgunluğunu alan, tecrübeleriyle, bilgeliğiyle, sezgileriyle büyüyen, olgunlaşan ve ilişki noktasında size çok somut, sağlam ve size güven verecek bir şekilde gelmenin yollarını arayan bir aklınızdaki kişi olabilir. Tamamen güven odaklı, tamamen gelecek odaklı, tamamen sağlam, istikrarlı bir şekilde gelmek isteyen ve bunun için doğru zamanı sezgisel ve kadersel olarak ayarlamaya çalışan, planlayan bir aklınızdaki kişi var gibi görünüyor. Biraz daha bu noktada akışta ilerlemek isteyen, doğru zamanda doğru adımlarla sağlam, somut bir şekilde size güven verecek bir şekilde gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi olabilir. İçsel olarak biraz daha buna yoğunlaşmış olabilir. Sizin duygularınız ne yönde olacak? Şimdi artık bir şeyler değişiyor gibi görünüyor ki Nil Nehri biraz başarıdan, zenginlikten ve artık işlerin yoluna girmesinden bahseder. Şimdi aklınızdaki kişiler size aslında sağlam bir şekilde geliyor ve tamamen sizin duygusal beklentileriniz, ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde tamamen kendinden emin ve güçlü bir şekilde geliyor ama sizler geçmişte yaşamış olduğunuz hayal kırıklıkları sebebiyle biraz bu noktada ona güvenmekte, inanmakta biraz zorlanacaksınız gibi görünüyor. Her ne kadar bu ilişkide bir şeyleri başlatmak isteseniz de geçmişi belki de düşündüğünüz, aynı döngüleri tekrar yaşamak istememe sebebiyle biraz böyle kendinizi işin içinden çıkamadığınız, biraz daha o düşüncelerle belki de savaştığınız, Mars ikizlerle beraber nasıl olacak, nasıl yapılacak, güvenmeli miyim, inanmalı mıyım, gerçekten dürüst mü geliyor, yoksa tekrar beni aldatıyor mu, kandırıyor mu? Biraz bu noktada bir şeyleri çok fazla düşündüğünüz ve o düşüncelerin zihninizde açmış olduğu savaşlarla belki de mücadele ettiğiniz bir süreçte gibi görünüyor. Ama burada gene şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişiler ciddi anlamda aslında olgunlaşan, artık bu ilişkiye bir düzen getirmek isteyen, tamamlamak isteyen, biraz daha bu noktada aranızdaki o sezgiselliğin, ilahiliğin belki de farkına varan ve ilişkinin geleceğiyle ilgili doğru zamanı bekleyen bir yönde ilerlemek istiyorlar gibi görünüyor. İlerleyen süreçlerde bu döngü yaşantında en azından bunları da dikkate almanızda fayda var diyebilirim.
Eylemlerine bakıldığında tamamen duygusal gelen <coughs> çok pardon. Biraz daha belki de heyecanlı, bu ilişkiyi yeniden başlatmak adına biraz daha o duygusal taraflarını kontrol etmekte zorlanan, öyle mi yapayım, böyle mi yapayım, böyle mi gideyim, şekilde mi konuşayım, böyle mi anlatayım, İşte ben nasıl yaparsam da onu duygularımdan, samimiyetimden emin olmasını sağlayabilirim. Ne yaparsam bana güvenmesini sağlayabilirim. Nasıl bir eylemde, adımda bulunursam onun bu ilişkiye yeniden bir şans vermesini sağlayabilirim noktasında. Biraz böyle sabırsız, biraz böyle ne yapacağını bilemeyen, biraz belki de eylem noktasında böyle eli ayağı birbirine dolaşacak bir tavırda, bir tutumda gelecek olabilir. Biraz daha burada heyecanlı bir yapı var. Biraz daha belki de duygusal, biraz daha marjinal bir takım adımlar planlayan bir aklınızdaki kişi de olabilir. Peki sizin eyleminiz ne yönde olacak? Sizler bu noktada ciddi anlamda belki de bu zamana kadar kıtlık bilinci çalıştırmış olabilirsiniz. Bu zamana kadar çok fazla aklınızdaki kişinin soğukluğunu, yokluğunu, eksikliğini hissetmiş olabilirsiniz. Duygusallık noktasında bir şeylerin yetmediğini, yetersiz olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Ve artık sizler de ilişkiler noktasında başarılı olmak istiyorsunuz. Artık bu ilişkide biraz daha duygusallığın, romantizmin ön planda olmasını istiyorsunuz gibi görünüyor. Ve kuvvetle muhtemel artık bu soğuk enerjileri, artık bu negatif enerjileri biraz daha duygusal yaklaşımla bertaraf etmek isteyecek olabilirsiniz. Çünkü burada ciddi anlamda dönüşen hem tılsım kralıyla beraber hem de yılan kartı ve dönüşümle beraber bir şeylerin yenilendiği, bir şeylerin tazelendiği, bir şeylerin başarı odaklı ilerlediği, artık bu sürecin belki de sizin lehinize olacak şekilde, beklentilerinizin karşılanacağı şekilde ilerlediği bir süreç olabilir. Evet, toparlarsak bu zamana kadar aklınızdaki kişiler size karşı biraz böyle geride kalmış olabilirler. Beklentiler noktasında sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilirler. İlişkide duygusallıktan ziyade biraz daha dürtüsel taraflarını belki de ağırlıkla tutmuş olabilirler. Ve bu durum sizin güven noktasında bazı şeyleri aşmanıza engel teşkil etmiş olabilir. Ona güvenmenizle alakalı, güveninizi kaybetmenizle alakalı bir şeylerin sebebiyet vermiş olabilir gibi görünüyor. Ama ilerleyen süreçlerde aklınızdaki kişilerde ciddi anlamda bir dönüşüm var.
Ciddi anlamda bir tazelenme, bir yenilenme durumu var. Biraz daha olgunlaştıkları, biraz daha ne istediklerini bildikleri, biraz daha o sorumluluk enerjisinden çıkarak kendi iradeleriyle seçim yapabildikleri ve bu ilişkiyi daha güçlü, daha somut, daha net bir forma dönüştürebildikleri bir süreç hakim olacak gibi görünüyor. Dilerim her şeyin en güzeli sizlerin olur diyorum. Güzellikle olur, kolaylıkla olur ve aşkla olur.